Öncelikle selamlar dostlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün köy binası 13 yan hesabımızdayız ve bugün arkadaşlar çok değişik bir içerik çekmek istedim. Şöyle söyleyeyim, normalde kanalımda her zaman işte Efsane Lig'de işte kupa saldırılarım vardı. Onun yanı sıra klan incelemeleri, köy incelemeleri vesaire bir sürü içerik vardı. Ama hiç inşaatçı üssüyle video çekmedim. Ve ben de dedim ki bu hesabımda inşaatçı üstünde kupa kasayım dedim. Normalde kupa kasmıyordum, orada saldırı pek de atmıyordum. Zaten köyüm şöyle girdiğim zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi zaten max bir köydü. Sadece duvarları kalmış bir köy. Ve şu an 4995 kupada, en son geçen sezon 5010'a kadar çıkmışım. Biliyorsunuz ki arkadaşlar kupa kasan arkadaşlarımız, hemen şuradan gireyim. Gördüğünüz gibi şu sıralamalara girmek istiyorsanız arkadaşlar, en iyi yerele yani Türkiye sıralamasına vesaire girmek istiyorsanız 5000 kupanın üstünde kapatmanız lazım ki o sezon ne yapacaksınız abi? Bu şekilde bakın. Hemen şu gördüğünüz şu alt tarafta profilinizde gözükmesi lazım. Yani örnek verilirse arkadaşlar sizlere hemen yerelde Türkiye kanalından bir tane arkadaşımızı göstereyim. Gördüğünüz gibi bu kardeşimiz geçen sezon şöyle bir Ekim sezonunda 19. sırada bitirmiş. Bu şekilde de profilinde yazıyor yani. Efsane Lig'de olanın aynısı aslında yan köyde de kupa kasmak. Ben de dedim ki bu videoya özel inşaatçı üstünde değişik ordular deneyerek kupalar kasalım. Bakalım en yüksek kaç tane canlı saldırı atıp nereye kadar geleceğiz? Nereye kadar yükseltme yapacağız? Ve bu videoda tutulursa arkadaşlar sizlerle de bu videonun devamını çekeceğiz. Onun yanı sıra videoya geçmeden önce aramızda yeni olan arkadaşlarımız varsa kanala destek olmak için abone olsun arkadaşlar. Onun yanı sıra da güzel bir like bekliyorum kesinlikle sizden deyip abi hemen hızlı bir şekilde dostlar ilk saldırıma geçmek istiyorum, canlı saldırıma. Bakalım bu videoda ne kadar kupa kasacağız, ne kadar eksiye düşeceğiz göreceğiz. Arkadaşlar ben normalde bu köyde bu tarz bir ordu kullanıyorum ama köye göre orduyu değiştirebiliriz. Ne yapalım? Bu köyde bu ordu gider mi? Gider bence, gayet güzel gider. Niye gitmesin? Şuraya bir kırıcı atalım, bir kırıcı şuraya atalım, bir tane de şuraya atalım. Bakalım kırıcılarımız ilk önce duvarları yarmaya başlasın dostlar. Ondan sonra atak yapacağız. Şuradaki bir patladı gibi geldi. Evet, patladı çünkü oradaki burayı açtılar. Güzel, gayet güzel. Şu kırıcı şurayı açarsa abi ya da şu şurayı açarsa artık atak yapacağım dostlar. Çünkü devlerin dağılmasını istemiyorum. Evet. Bir tane daha at. Tamam. Devler biraz ağır olduğu için dostlar ben hemen devleri önden yolladım. Lan hepsi oraya gitti lan. Kral Pekka şuraya gelin abi siz. Şurayı bir açın. Hemen şuralara barbarlara atayım abi. Köşelere birer tane bırakayım. En azından yüzdeye oynayalım dostlar. Bunlar niye buralara geldi? Çok güzelsiniz ya. Gerçekten videonun içinde bu tarz salaklıklar olabiliyor. Bakalım ne olacak ya. Ben çok merak ediyorum. Şöyle bir yaklaştırayım. Kralı kurtaramadık. Kral pert oldu.
Ama 2 gelir galiba. 2 gelir. Çünkü niye gelir? Oo, barbarlar marbarlar biraz. Lan oğlum bu tarafa gel be. Aynen aynen. Abi şu topun güzelliğine bak. Bir tane daha, bir tane daha. Ulan son anda 2'yi aldık. Gerçekten arkadaşlar son anda 2'yi aldık. Bir tane top kalmış. %60 oldu. Tamam, o da bittiğine göre çıkalım. Bakalım dostlar ilk saldırımızda 5000'in üzerine çıkabileceğiz mi? Zafer aldık mı? Aldık. Şu an dostlar gördüğünüz gibi rakip %43'te patlamış. %60'da da ilk ordumda aldım. Gördüğünüz gibi şu an en yüksek çıktığım kupa bu. Bakalım bunun üstüne bu videonun başında ne kadar katlama yapacağız? Ne kadar yükselebileceğiz? Hemen hızlı bir şekilde ikinci saldırıya geçiyorum. Bakalım ikinci saldırıda neler yapacağız? Bu köy biraz garip arkadaşlar. O yüzden bu köye bu orduyla girilmez. Ne yapalım? Havadan girelim abi bu sefer buraya. Şöyle yap. Aynen. Aslında cadı mı yapsak dal kavuk mu? Onu bir dahaki köylerde deneriz dostlar. Şimdi sadece hava balonu ve dal kavuk saldırısı yapacağız. Uzak köşeden girmeye çalışacağım aslında. Şuradan girsem iyi olur ama şuraya bir tane atayım abi. Bir tane şuralara birer tane bırakayım. Hemen hızlı bir şekilde. Çünkü askerlerin dağılmasını istemiyorum. Onlar oraları biraz kessin abi. Göreceğim şimdi. Birazdan atak yapacağım. Oradaki dal kavuk eridi. Şuraya da bir tane daha atayım. O tarafa gitti. Tamam. Güzel. Şu an arkadaşlar 1, 2, 3, 4. 4 tane attım abi. Dal kavuklarımı sıralı sistem attım. Kralımı atmayayım. Bekleteyim biraz, bekleteyim kralımı. Bir tane şuraya destek amaçlı bir tane atayım. Bir tane de şuraya atayım abi. En azından şu köşelerden alabilirsek güzel olur diye düşüncem var. Şuradan da bir kralı yollayayım. Bakalım. Hava saldırısı pek yapmayı sevmiyorum arkadaşlar. Ama bu köyde hava saldırısı gider gibi. Çünkü şuradaki ezici bir şey yapmasaydı belki askerler biraz içeri girebilirlerdi. Girdiler ama kaya balonları vesaire onlar kalmadı. Lan var ya, ikiye alın be. İkiye alacaklar gibi. İkiye alındı. Tamam, güzel. Gayet güzel. %62'nin üzerine çıkarsak abi belki bu rakip bizden yine bir şey alamaz gibi geliyor. Kralın da bir kere özelliğini kullanayım be. Hadi. Tamam tamam, biraz sakin. Tamam, kullandım. Tamam. %68 geldi dostlar. Tamam, çık abi. Güzel. Bakalım dostlar rakip bizden neler almış. Şu an iki tane değişik ordu denedik. Bakalım ne olacak. Hadi be oğlum Zafer. Çok iyi. Şu an dostlar 5023. Bakın rakip şu ana kadar iki saldırıda bakın. Birisi 39 almış, birisi de patladı. Bakalım şu an bir saldırı daha atalım bakalım ne olacak. 5100'e çok az kaldı. Millet 6000'e çıkmış. Biz hala 5000'in üzerine çıkmaya çalışıyoruz. Yine abi değişik bir köy. Buraya da bir havadan dalınır dostlar. Karadan girdiğin zaman burada da biraz sıkıntı çıkabilir. O yüzden öncelik olarak şuraya bir tane dal kavuk, buraya bir tane dal kavuk. Şu köşelere birer tane dal kavuk bırakalım. Şuraya da iki atalım. Ulan şurayı yakaladılar. Tamam. 5 tane attık abi. Şuradan şöyle dal kavukları yolladım. Bir tane de şuradan bırakayım. Ne olur ne olmaz. En azından Oraya kilitlensin fırın. Tamam güzel. Şu ana kadar ana mekana doğru ulaştık. Şöyle bir yaklaştırayım. Bakalım ana merkezde şu fırın mırın bir şey yapmazsa bir şeyler olacak gibi orada hissediyorum. Çünkü bayağı bir dal kavuklar vesaire duruyor. Kral da abi tam ezicinin olduğu yere gitti. Eziciyi kesersek güzel olur. Tamam. Mega testeyi al abi. Mega testeyi al. Güzel, gayet güzel. Biz burada tekte kalacağız gibi geliyor. Gerçekten tekte kalacağız. Şu ana kadar iyi gitmiştik. Tekte kalmasak şaşarım zaten. Abi o kadar yeri gezdiniz ya. Gerçekten mal bu. Var ya bu kral aptal aptal. Gerçekten bu kral aptal. 56 abi. 56 çık. Çık abi bakalım rakibimiz patlamış mı? Şansımıza patlarsa güzel olur. Kupa kasıyoruz lan. Bu da 56'da kalmış 2 yıldız ya. Sağlık olsun dostlar. Hemen hiç moral bozmak yok, devam. Bizim amacımız bu köyde canlı saldırı atıp kupa kasmak. Ne kadar çıkabileceğimiz belli olacak. Çıkamasak da ileriki bölümlerde de çıkmaya çalışırız abi. Yine abi değişik bir köy. Ben ordumu değiştireceğim abi. Yine aynı ordu stiline geri döneceğim. Çünkü hava saldırıları pek iç acısı değil abi. Pardon. Ne yapıyorduk? Şunu bir tane daha bunu yapıyorduk. Bunun yanı sıra bir tane de kırıcı yapıyordum. Tamam güzel. Şuradan gelsek nasıl olur? Direkt binaya ana merkeze şuradan da girebiliriz aslında. Ama eziciler şuralar şurada olduğu için şuralardan girmek daha böyle risksiz olur gibi geliyor. Onları kırdım abi, kırdı güzel. Birer tane de bıraktım. Hemen abi peşlerine. Oha nereye gittiler lan bunlar? Allah belanızı vermesin siz. O iki tane top nereye gitti abi? Yukarıya gitti. Niye yukarıya gitti? Çünkü niye? Yukarıda ordu kampı varmış. Sıkıntı yok abi. Orduyu ana merkeze sokmaya çalışacağım. Şuralardan en azından birer tane barbar atayım abi. Şu bakalım, şu yaklaştırayım şuraya. Ordu içeri girdi gibi abi. Girdi güzel. Gayet güzel. Şuradan atayım, dışarıda kaldı çünkü ordu. Tamam. Şu an %37 geldi abi. Dışarıdan biraz sıkanlar falan da var. Güzel. 2 yıldız alın. Bana başka bir şans bırakmayın abi. Güzel. Şu ana kadar 2 geldi gibi. Ama yüzde biraz düşük arkadaşlar. Yüzde düşük olduğu için de sıkıntı olabilir. Rakip de çünkü bayağı iyi dalmış da olabilir yani. %54 abi. %56 gelir mi? Bir tane daha vurursa gelmez. Güzel. Gayet güzel. 54. Yapacak bir şey yok. Bir kere patladık ya. Devamı kesinlikle gelecek. Ben buna eminim yani. Rakip %25 almış. Bakalım rakip abimiz ne yapacak? Göreceğiz. En azından dostlar iksiri kasarsak bu bölümde okçumu da artık 17'ye basacağım. Bu köyde sadece laboratuvarda okçu kaldı. 18'e vurulacak. O zamana kadar da okçumuzu basarız. Zaten geri kalanla da duvar basacağız büyük ihtimal. Sadece duvarımız var. Altında da duvar basacağız. Hadi be rakip. Tamam. 7500 iksir verdi. Onu bir alayım abi o şey yapana kadar. Hadi lan ne kadar dalıyorsun? İlla bekletecekler abi. İlla bekletecekler.
Oho, rakip biraz bayağı bir pataküt girdi. Şu binaya geldi. Binaya oğlum engelleyin lan, engelleyin, tekte kalsın. Kaldı. Tamam. Şom ağzımızı açtı, rakip tekte kaldı. Güzel. Gayet güzel. Buradan da zafer aldık gibi. Çünkü bir tane kaybediyoruz, bir tane alıyoruz. Bir 5100'e çıkaralım da arkadaşlar. 5200'ü de ikinci videoda çıkarız. Bu biraz bekletecek gibi. Bir tane kırıcıyla binayı almaya çalışıyor galiba malın oğlu. Hadi lan. Abi hadi ya. Heh, sonunda. Güzel. Arkadaşlar 3. zaferi de aldık. Zafer daha şu an alınmıyor ama ben saldırılara devam edeceğim. En azından hedefimize biraz ulaşalım ya. Abi bütün 5000 üzerinde gerçekten güzel oyuncular var. Bunun farkındayım. Kupa kasmayalı da bayağı olmuştu bu yan köyde. Ben de ne yapayım? Sizler için arkadaşlar gerçekten elimden geldiğince değişik içerikler çıkartmaya çalışıyorum. Umarım sıkılmıyorsunuzdur dostlar. Yani sırf bunlar sizler için gerçekten arkadaşlar. Sizler eğleniyorsanız, sizlere gerçekten bir şeyler katıyorsam ne mutlu bana yani. Onu sizlere söyleyeyim yani. Demeyin ki abi biz çok sıkılıyoruz vesaire diyorsanız sizlere elimden geldiğince daha iyi içeriklerde çıkartmaya çalışırım. Konuşana kadar orduyu kaybedeceğiz gibi. Pekka içeri girmedi. Pekka içeri girer misin kardeş? Kralı kaybettik. Güzel, çok güzelsiniz ya. Patlamadık mı abi? Patladık. Lan şu top arabası lan. Şu tarafa gel lan. Patladık dostlar. Hep millet mi patlayacak? Biraz da biz patlayalım ya. %49 abi. Şansa bakar mısın? Gerçekten bu normalde olmaz abi. Sadece kupada olur. Gerçekten ya. Böyle şanssızlık yok. Rakip patlar mı? Allah belasını. Bir yıl demek ki yıldızı almış olsak buradan da zafer alacak mı? Ya bu sadece benim elimde olan bir şey. İki yıldızı alamayınca dostlar böyle geri sayıyorsunuz. Gerçekten kastığınız kupa da düşüyor. Yaptıklarınızın hepsi de gidiyor. Değişik oluyor genelde. Şimdi yine abi bu sefer şuraya bir kırıcı, şuraya bir kırıcı, şuraya bir kırıcı, şuraya bir kırıcı atayım. En azından çapraz girelim. Bakalım ne olacak. Şuradan şunu at. Şu kırıcıyı şuraya at. 2-3 barbar şuralara at. Şunu şuraya. Güzel. Şu ana kadar ana merkeze girdiler gibi ama. Lan Tesla'ları adam nereye koymuş lan? Hı? Hı? Duvarı kır lan. Duvarı kır lan. Oğlum duvarı kır. Duvarı. Lan oğlum orada uğraşmayın. Gözünüzü seveyim. Şu binaya gidin ya. Bu köyü normalde benim üçlemem lazım arkadaşlar. Gerçekten üçlemem lazım. Ama Mega Tesla uzakta olduğu için bayağı bir hasar veriyor. Efor sarf ediyor. Normalde ben bu tarz köylerin içinden geçmem lazım. Böyle çapraz saldırılarda çok iyiyimdir. Bakın gördüğünüz gibi yine iyi bir yüzde aldım. Ve Pekka şu an hayatta abi. Mega Tesla ile Pekka birbirlerinin içinden geçecekler birazdan. Yine güzel bir yüzde dostlar. Gerçekten mükemmel bir yüzde. Buradan kesin zafer alırız artık. Ama bizi de bir türlü 5100'ün üzerine çıkaramadılar. Sağlık olsun abi. 5050 arasında gidip geliyoruz. Fazla da videoyu uzatmak istemiyorum. Ama bakacağız. Bakacağız. Şu an gidişata göre devam edeceğiz.
Tamam. Pekka da gitti. 90 92. Hadi onu da al. Tamam, gayet güzel. Rakip diyecek ki bu lan adam ne yapmış? Benim içimden geçmiş. Bir de üçlüyormuş bizi. Lan sen kimsin lan bizi üçlüyor? Adam patlamış lan. Yazık oldu adama. Gerçekten adama yazık oldu. Devam abi. Şom ağzımızı açmıyoruz. Biz yine her türlü yolumuza devam ediyoruz dostlar. Hemen geldim dostlar yine. Şuradan bir kırıcı şuradan. Buraya açmayacağım lan. Oraya açınca arkadaşlar gerçekten bir mallık olabiliyor. Bütün askerler oraya gidiyor. Gitmesinler abi bu sefer. Hep erken atıyorum askerlerimi. Ondan dolayı sıkıntılar olabiliyor. Şuraya kır. Şuraya da kır. Oralara birer barbar bırakırız. En azından yüzdelerle oynarız. Bunlar ana merkeze girene kadar şu barbarlar şuraları temizlesin. Adam desin ki bu lavuk ne yapıyor babuş. Güzel. Ana merkeze girdik de. Pekka nerede lan? Pekka'cığım arkadaş gittik işi garantiye alak dedik. Yüzdelerle oynadık. Pekka'yı Mekka'yı kaybettik. Az kala kralı da kaybettik dedim. Kral da gitti. Bir tane daha. Tamam güzel. Zor oldu arkadaşlar. Etrafı temizleyene kadar ortaları unuttuk. Yani böyle sıkıntılar da çıkabiliyor bunda. %58 içim rahat, en azından bir yüzdeyle tutturabiliriz ikinci yıldız diye düşündüm. Aha 5083. Dostlar bu ne yapalım? Şu ana kadar en yüksek kupam bu. Bir tane daha saldırı atayım. Abi burada bırakayım. Aşağı yukarı yine 6-7 tane saldırı attık. Ama ben yine bir 5100'ün üzerine çıkmak istiyorum. Abi yine bir garip köy geldi. Aynı köy geldi. Daha demin biliyorsunuz ki bu köyde patlamıştık. Bunu da patlamak istemiyorum ama nasıl yapacağız? Şuradan girersem patlamam gibi bir his var abi. Bu sefer gerçekten risk almayacağım. Şuraya bir tane, şuraya bir tane. Tamam, güzel. Şu an atağa geçtim. Şuradan bir Pekka, şuradan bir kral, şuradan bir kırıcı. Şuralara birer tane, ikişer tane barbar atayım. En azından bir şeyler yapsınlar. Ordunun yönünü şaşırsınlar. Tamam, güzel, gayet güzel. Güzel. Şu ana kadar ana merkeze girdik abi. Buradan da güzel bir yüzlere kapatırsak artık arkadaşlar bölümün sonuna geleceğiz ve devamı için de siz çek derseniz arkadaşlar çekeceğim ama bu kadar büyük konuşmayayım. Olmayabilir. Gördüğünüz gibi de böyle sıkıntı olabilir. Megateste falan var orada. Allah'ım kralın özelliğini de kullanamadık. Ya abi daha demin gördüğünüz gibi bu köyde tekte kalmıştım. Şu anda pardon patlamıştım. Şu anda %62 ile tekte kaldık. Hadi be zafer ver be. Rakip ne olur tekte kal. Aha. Şom ağzımı açtım dostlar. Gördüğünüz gibi rakip büyük ihtimal patladı. Evet. Ya ben düzenimi gerçekten dostlar seviyorum. Yani sizler de köy binası 9 inşaatçı üstündeyseniz dostlar kesinlikle bu düzeni kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ve gördüğünüz gibi bakın düzeni şöyle yaklaştırıyorum. İsterseniz videoyu durdurup bu düzenin de hepsini alıp siz de çizebilirsiniz. Şu an gördüğünüz gibi dostlar en yüksek kupam 5109 ve bu bölümde hoşunuza giderse dostlar bu bölümün de devamını kesinlikle çekeceğim sizlere. Onun yanı sıra abi iksirle yapabileceğim ne var şu an benim?
Abi okçumuzu 17'ye yollayabiliyormuşuz. Tamam. Okçumuzu 17'ye yolladık. Duvarla ne yapabiliriz? Bir tane duvar basabilirmişiz. Tamam, gayet güzel. Bunlar 7 olması lazım. Hemen tamam. Altında da bir tane duvar. Oğlum 2 milyon da duvara verilmez ki ya. Ama yapacak bir şey yok dostlar. Zaten gördüğünüz gibi köyde yani sadece duvarlar kalmış ve laboratuvarda da nerede laboratuvarım? Göremiyorum. Evet. Laboratuvarda da şu an sadece sinsi okçu kalmış. Sinsimizi de 17'ye yolladık. Artık 18'e de bir dahaki videolarımızda inşallah vururuz diye bir düşüncem var. Dostlar bu videoda bu şekildeydi. İnşaatçı üstünde de ilk defa videomu çektim. Umarım ilk video olarak çok beğenmiştirsiniz ve bunun gibi videolar için de sizleri kesinlikle yorumlara bekliyorum. Aramızda yeni olan arkadaşlarımızı da destek amaçlı kanalımıza abone olmasını istiyorum. Çünkü ailemize katılmanız gerçekten güzel olur dostlar. Başka da bir şey söylemek istemiyorum. Bir sonraki videolarda diyorum görüşmek üzere dostlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.